Ee, arkadaşlar on iki Haziran iki bin yirmi dört Çarşamba, ben Bahattin Çağdaş. <coughs> Geçen gün buradan geçiyorum, caddeden geçiyorum, bir e, çöp kutusu var. Recycle, e, geri dönüşümlü, karışık yani ama çöp kutusu. Pek de recycle, e, geri dönüşüm gibi gözükmüyor. Şu gazete e, Evening Standard, değil mi? E, bedava dağıtılan bir gazete ve dağıtıcıları var bunun. İşte köşelerde dağıtıyorlar. Ee, tamam, güzel, bedava dağıtılıyor. Fakat bir gördüm tam geçerken böyle akşam tabi artık satış bitmiş demek ki, artık satış diyorum, dağıtımın sonu. Ee, tüketememiş şeyi, gazeteleri. Ee, bakın arkadaşlar, bu, bu böyle bir gazetenin bir kucak dolusu düşünün, tamam mı? O, o, o an çekmek istemedim, ayıp olur, adamın işi. Yani e, ekmek parası. E, göstereceğim şeye, çöp kutusuna, e, çöp kutusuna attı arkadaşlar. Bir kucak dolusu kağıt, gazete attı. Ya e, şöyle göstereyim ben e, şuradan bir saniye. Bakın şu ileride e, posta kutusu kırmızı. Onu, onu geçtikten sonra birazdan göreceksiniz. Tamam mı? Şimdi e, bu arada şeydeyiz. Venezuela konsolosluğunun önündeyiz. Ee, şöyle görelim. Venezuela. Ee, neydi? Hugo Chavez'di değil mi? Ee, bir önceki. Şu bayrak katlanmış. Ondan sonra şöyle gidiyoruz. Bakın arkadaşlar. Bakın. Şu çöpler var ya. Hı. Ee, şu yeşil olan şey recycle diyor. Mix, karışık e, geri dönüşüm. Buraya buraya kucaklamış doldurdu. Şimdi e, demek istediğim o ki arkadaşlar, gazete güzel bir şey, müthiş bir şey. E, kağıt, kitap, kitap güzel bir şey, kokusu, gazetenin kokusu. Fakat şimdi e, bu dijital çağda buna bir çözüm bulmak lazım. Yani tamam, e, devam ettirmeye çalışıyorlar, e, reklam alıyorlar. Reklam aldıkları için tirajı yüksek göstermek zorundalar. E, ona göre basıyorlar. E, hepsinde bedava olduğu halde e, tüketemiyorlar. E, tüketemeyince de o kadar kağıt boşa gidiyor. Bilmiyorum yani, pardon. Gazete klasik bir şey yani, vazgeçilmemeli ama bunun bir yolu, yol, bunun bir yolu olmalı. Yani e, o kadar kucak dolusu kağıdı atarken ben şaşırdım.
Yani içim acıdı. İçim acıdı. Ee, bilmiyorum. Ee, şey de ayrı zaten burada e, tuvalet kağıdı tüketimi, tüketimi de ayrı. Hiç umurlarında değil. Adam bir giriyor şeye, tuvalete. Zaten taharet yok. Abi bir çekiyor şeyi, ruloyu. O tuvalet kağıdı rulosunu bir çekiyor. Hiç umurunda değil. Yani aa, neyse arkadaşlar. E, konuşuruz yine bu kağıt konusunu. E, on iki Haziran iki bin yirmi dört e, Çarşamba, ben Bahattin Çağdaş. Evet, gazeteleri öyle atarken görünce e, içim acıdı. Bilmiyorum nasıl bir yol bulunur. Siz de yazarsınız yorumlara bu işin. Peki.